Ki çocuklarınızdan beklentileri var. Kimimiz bu beklentileri karşıladı ve üniversite yolculuğuna adım attı. Kimimiz ise bu yol için biraz daha sabırla bekleyecek. Sizlere demem o ki hayatın akışına kendimizi kaptırdığımız bu yaşlarda belki de sizlere gösteremediğimiz gelecek kaygılarımız var. Hepimiz bugünlerde çalıştık, günlerce uykusuz kaldık ve çaba harcadık. Bilin ki sizin kadar bizler de yorulduk. İspir Anadolu Lisesi her zaman devam edecek ama yirmi dört mezunları asla unutulmayacak.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, törenimiz fotoğraf çekimiyle devam edecektir. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim.
İyi akşamlar.
Neşe getirdim sana, al kardeşim.
Hadi bir daha kep atalım.
Ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma sev kardeşim. Canım feda yoluna tak kardeşim. Tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, mutluluklar bir olsun, acı birlikte. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma sev kardeşim. Canım feda yoluna tak kardeşim. Tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, mutluluklar Bir olsun acı birlikte.
Değerli öğretmenlerimiz, hepinizi sahneye alabilir miyiz fotoğraf çekimi için? Tüm öğretmenlerimizi sahneye alıyoruz.
Bir kere kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe gülen her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte dünyaya geldik bir kere. Kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe gülen her çehre. Mutluluklar bir olsun, acı birlikte dünyaya geldik bir kere.
Sinan Hocam, şurası çeksin de ben bir alayım. Burası. Çeksin, ondan sonra. Sizi alalım şöyle. Evet. Evet, hazır.
Hocam. Evet, sadece birlikte yapalım lütfen.